Selamlar arkadaşlar. Dünyanın Sivas'ı İrlanda'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün dil okulu tecrübelerinde Hüseyin'le beraber sohbet edeceğiz. Evet Hüseyin, kimsin, nesin? Azıcık bize bahset, sonra başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Ee, Bir sene önce Cork'a geldim, İrlanda'ya geldim. Dil okuluyla. Şu an ikinci okulumu bitirmiş bulunmaktayım. İşte yaşamaya çalışıyoruz burada. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. <laughs> Bir şekilde <laughs> yolumuzdayız.
Cork'ta mutlu musun? Hani Cork şehri senin için nasıl? Ee, istediğin her şeyi bulam- bulabiliyor musun? İmkanları nasıl? Yoksa tam bir köy mü? Yoksa arada bir yer mi? Senin görüşlerin neler?
Aslında buraya gelirken Dublin'le Cork'u çok karşılaştırdım. Yani Cork'un bana daha iyi avantaj sağlayabileceğini düşündüm. Çünkü daha küçük bir yer. Bazı imkanlar daha kolay ulaşılabilir. Zamandan tasarruf, paradan tasarruf. Daha ucuz bir şehir Dublin'e göre. Ki öyle de oldu. Yani Cork aslında ilk baş bütçesi düşük olan arkadaşlar için ve daha çok İrlanda kültürüne maruz kalmak isteyen arkadaşlar için daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Irish oranı Cork'ta daha fazla Dublin'e göre. Ya ben de mutluyum çünkü çalıştığım iş yerinde de Irish oranı fazla. İşte dışarı çıkıyorum, orada da Irish oranı fazla. İngilizce açısından bence Cork daha iyi diye düşünüyorum.
Peki şey sorayım. Şu an sence ortalama, hani senin kirandan bahsetmiyorum. Cork'ta duyduğun ortalama kira rakamı ne? Kira bandı. Bir oda için veyahut da paylaşımlı oda için.
Ee, single oda için genelde böyle altı yüzden başlıyor. dokuz yüz, altı yüz dokuz yüz arası. İşte odanın durumuna göre değişiyor, konumuna göre. Paylaşımlı odalar da genelde işte dört yüzden başlar. dört yüz altı yüz arası falan. Bazen ekstrem durumlar olabiliyor bazı yerlerde. Onun dışında fiyat böyle.
Peki burada ırkçılık olduğunu düşünüyor musun? Irkçılığa maruz kaldın mı? Nasıl bir yer o konuda?
Ya bence gizli bir ırkçılık var her yerde ama ben hiç böyle açık açık maruz kalmadım. Ya illaki bazı insanlar e, bu kadar kalabalık göçmen nüfusundan şikayetçi olabiliyorlar, yerel halk. Onu da gizli olarak hani hissedebiliyorsunuz. Ama kimse açık açık söyleyemiyor. Çünkü söyleyemez, zaten suç. Ha ben açık açık kalmadım. İş arkadaşlarımla da aram iyi. Ama tabii ki kalabilirsin. Hani bu olabilir.
Bence.
Buraya geldin, İngilizce seviyen neydi? Şimdi İngilizce seviyen ne? Çünkü insanların şey çekincesi var ya, İrlanda'da aksan çok fazla. Aksanla İngilizce mi öğrenir miyim falan. Bence gereksiz bir korku ama İngilizce öğrenebiliyor musun burada? Oradaki gelişim seviyesi senin, sana göre nasıl?
Ee, ben buraya ilk geldiğimde İngilizce seviyem A bir A iki arası falandı. Çok kötü değildim ama İngilizcem de yok gibi bir şeydi. Buraya geldikten sonra iki okul bitirdim. altı ay altı ay bir sene okula gittim. Ee, şu anki İngilizce seviyem B iki. Ee, Burada İngilizcen tabii ki gelişiyor yani. Sen istemesen de gelişiyor yani her şekilde. Çünkü çalışıyorsun. Dışarıdaki hayat İngilizce. Okulda zaten bir İngilizce eğitim alıyorsun. Ve İngilizce seviyen illaki gelişiyor abi. Ama biraz sana da bağlı. Biraz konuşman gerekiyor. İletişim kurman gerekiyor. Çekinmemen gerekiyor. Aksandan da bence korkmamak lazım. Çünkü aksan alma olayı daha farklı bir şey. Hani çünkü sen e, doğduğundan beri Amerikan İngilizcesi görmüşsün. O şekilde o yolda gidiyorsun. Hani buradan bir İngilizce kelime duyup onu olduğu gibi almıyorsun da Amerikan İngilizcesi neyse o şekilde aldığını düşünüyorum. Yani aksan alma olayı bence çok yok.
Peki gece hayatı nasıl Cork'ta? Mutlu musun? Seni eğlendiriyor mu yoksa çok durgun mu? Çok mu yavaş?
Ya gece hayatı bence Avrupa'ya göre daha az ama İrlanda'ya göre normal olduğunu düşünüyorum. Bence yeter. <laughs> Biraz daha hani çok kapılırsan biraz kendini unutursun gibime geliyor. Ya haftada bir, haftada iki çıkarsan gayet gece hayatı var hani.
Aynen, ben bana da öyle geliyor.
Yeterli.
Hani küçük bir yer ama ne istersen bulabilirsin hani.
Ya ne istersen bulabilirsin. O da sana yeter bence.
Gece kulübü pub var işte. Tam gece kulübü değil ama publar var birazcık o tarzda.
Publar var aynen.
Kazinolar var bir de. <laughs> Oralara gidenler var.
Tam gece kulübü yok evet. Böyle büyük bir ışıklı mışıklı gece kulüpleri yok burada Avrupa'daki gibi, İstanbul'daki gibi. Ama bence eğlenmek için, arkadaşlarınla bir şeyler içmek için gayet yeterli diye düşünüyorum.
Ama şey, buradaki pub anlayışı Türkiye gibi değil. Hani hafif kulübümsü publar. Genelde herkes daha böyle dingin yerler bekliyor ya. Sadece içki içen, eğlenceli, dansın olmadığı gibi değil yani.
Evet.
Hani.
Evet, akşam dokuzdan sonra yani şeye dönüşüyor aslında orası. Bir küçük bir kulübe dönüşüyor. Hani pub'tan evriliyor böyle kulübe dönüşüyor. Daha canlı bir yere geliyor. Biraz da ne aradığına bağlı. Biraz da saatine göre değişiyor. Ama bence yeterli diye düşünüyorum. Bence gelmelisiniz ya deneyim için.
Peki şunu soralım. Şimdi başlarken sen dedin azıcık geziyi konuşalım, şunu bunu konuşalım. İrlanda'da nerelere gittin? Gittiğin yerler içinde en çok sevdiğin şurayı ziyaret etsin dedikleri yer. Kafana göre artık. Söz sende. <laughs> İstediğin gibi salla.
Ee, İrlanda küçük bir ülke ama bence buna e, buna rağmen bayağı gidilecek çok yer var. Çünkü küçük küçük townlardan oluşuyor, kasabalardan oluşuyor. Bu kasabalarda böyle birbirlerine işte birer saat, iki saat uzaklıkta üç tane, dört tane büyük ana şehir var. Bu kasabalarda onun etrafında toplanmış biçimde. Dublin'de işte Cork, Dublin, e, Limerick. Bu üç şehirde bulundum. Onun dışında kasabalar var böyle. Cobh, Kilkenny, Killarney. Bunlarda bulundum. Bunlar içinden e, Dublin tabii ki güzel yerler var şehir açısından. Dublin'i öneririm. Cork'un çevresinde güzel yerler var. Cobh var. Titanic'in son durağı. Oraya oraya gidilebilir. Şu an bulunduğumuz yer acayip güzel. Milli Park'tayız. Killarney'deyiz. Bura acayip güzel. Bir sürü aktivite var.
Aynen. Burası da Cork'a yakın bayağı. Bir saat falan trenle.
Aynen.
O otobüse de benzer bir saat.
Aynen. Burada yapılacak çok aktivite var. Biraz mevsimden dolayı biraz durgun. Ama böyle mevsim açıldıktan sonra çok fazla seçenek var. Killarney'i tavsiye ederim.
Şeyi sorayım. Hava nasıl? Soğuk mu, normal mi, sıcak mı?
Hava <laughs> girince alışıyorsun. <laughs> Hava böyle kasvetli ya. Yani yazın da çok sıcak olmuyor. Kışın zaten bazen bazı aylar gerçekten soğuk olabiliyor. Eksiye düşmese bile gerçekten çok soğuk oluyor ama genelde hava sıcaklığı sabittir. on derece, on beş derece arası gidip gelir.
Ama bu ara hiç on on beş görmüyoruz yani. Kış olduğu için yani sıfır beş arası oynuyor genelde bu aralar.
Evet. Bu ara sıfır beş gerçekten soğuk. Çünkü böyle Ocak Şubat ayları bu şekilde geçiyor. Kurak geçiyor nazaran. Ama diğer aylar yağışlı. Aslında yağış buraya bir ne- e, nebze sıcağı da getiriyor. Ve sıcağın sabit kalmasını sağlıyor. Böyle Mayıs'tan sonra da sıcaklıklar artmaya başlıyor.
Hı hı.
Ta ki Eylül'e kadar. Güzel oluyor aslında. Yazın buranın en güzel mevsimi zaten. Ama yine yağışlı. Buna alışmak lazım.
Ya bence burada hava yağışlı değil. Yağmur buradan dünyaya yayılıyor gibi bir şey. <laughs> Her gün, her dakika yağmur yağabilir.
Yağmur <laughs> yağmur buradan üretiliyor. Gerçekten öyle yani. Nemden dolayı yağmur üretiliyor böyle dünyaya dağılıyor yani. O derece sağanak yağış, sel. Gerçekten ben burada seli gördüm hayatta ilk kez. Öyle ama kabullenmek lazım.
Aynen. Selden kimse bahsetmiyor ama şehirde genelde hep böyle çok yağış olduğu zaman sel uyarıları var. Gelgitten dolayı da hani Cork'ta başımıza geliyor. Dublin'i bilmiyorum. Şehir merkezine ara ara su basıyor.
Evet.
Onu iyi hatırlattın.
Öyle ama ona rağmen bence e, güzel bir yurt dışı deneyimi açısından sakin bir ülke. Yani çok fazla bir aksiyona girmezsiniz burada. Onun dışında dilinizi öğrenirsiniz, kültürü öğrenirsiniz, gezersiniz, dönersiniz veya kalırsınız size bağlı. Ama gelip görmekte fayda var bence. Tavsiye ederim.
Ya en büyük avantajı bence şey, yani beğenirsen aynı iş yerinde de bir yıl çalışırsan komple burada vatandaşlığa ilerleme yolu beş yılda. En büyük case o. Onun haricinde basamak ülke. Kimse kalmıyor yani. Bildiğin dünyanın Sivas'ı. <laughs> Her yerde daha çok şey var. İrlanda'da var burada.
İrlanda'da var aynen. Evet, Türklerin avantajı dediğim dediği gibi stamp. Ya bir yerde bir sene çalışırsanız oradan yürüyor zaten işler. üç sene sonra da stamp dört alıyorsunuz, iş değiştirebiliyorsunuz, kalabiliyorsunuz. Yani Türklerin en büyük avantajı bu. Brezilyalıların öyle bir avantajı yok. Veya Latin Amerikalıların. Ee, deneyim bence. İyi. Denenebilir. Bunu İspanya'da deneyemezsin, Almanya'da deneyemezsin.
Ama burada deneyebilirsin. Çünkü dediğimiz gibi full time çalışma imkanı var. Zaten part time çalışarak geçinmek çok zor.
Ha, onu da soracaktım. Şimdi part-time çalışıyoruz burada. Part-time çalışarak güzel bir ortalama hayatımız olur mu yoksa zorlanarak mı yaşarız? Hani te- senin tecrübelerin ne? Çevrendeki insanların tecrübeleri neler?
Part time e, çalışarak sen burada yaşarsın. Ama sadece basic yaşarsın. Temelde yaşarsın. E, gezemezsin, para biriktiremezsin. Türkiye'ye gidip gelemezsin. Çünkü kiranı ödersin. Geriye kalan parayla ancak sen yemeğini alırsın. Bir kahve içersin dışarıda. O yani. O yüzden full time çalışmak, bir tık daha fazla saate çalışmak veya iyi bir ücrete çalışmak önemli burada. Geldiğinizde bir işe girerken <clears throat> ona dikkat etmenizi öneririm. Çünkü artık bir yere girdikten sonra değiştirmek bizde sıkıntı olabiliyor. Eğer sistem düşünüyorsanız. Çünkü bir sene, iki sene, üç sene burada aynı yerde çalışmak zorundasınız. Bunları kayda alın. Özellikle ilk geldiğinizde.
Onun haricinde bize anlatmak istediğin farklı farklı konular, farklı farklı tecrübelerin var mı? Başıma şöyle bir şey geldi, iyi kötü.
Ya burası bence ya her yer tecrübe dolu. Bir tık insandan insana değişir. Ama bence buraya gelen insanlar sırf burayla kalmamalı. İşte Schengen alıp, U K vizesi alıp gidip dolaşmalı. Çünkü bazı fırsatlar hayatta bir kere gelir insana. Ee, belli yaşlarda gelir. Onu kullanmak lazım. O yüzden buraya gelip para manyağı gibi para manyağı olup kendinizi çalışmaya vermeyin. Daha çok bu parayı hani yettiği kadar kazanıp gezmeye harcayın veya başka şeylere harcayın. Dilinizi geliştirin. Çünkü insana bunlar lazım olacak. Parayı bir şekilde bulursunuz diye düşünüyorum.
Aynen. Para bu sene olmaz, seneye olur gibi durumlar. Ama şey düşünüyorum ben. Part-time çalışırken burası şey, Almancı dayıların e, bahsettiği Avrupa gibi. Sadece kirayı veriyorsun, yemeğini yiyorsun. Ama full time'da fena olmayan bir hayat var.
Ya dediğin gibi doğru yani. Hani part time anca seni geçindirebilir. Çok bir şey yapamazsın. Ama bir tık kazanırsan e, hem sen gezersin hem vaktin de olur. Onu e, uygun olan işler bulursanız hem siz mutlu olursunuz hem amacınıza ulaşmış olursunuz. Bir tık zor ama e, deneyin bence.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı Hüseyin?
E, herkese mutlu yıllar. <laughs> Biraz geç.
<laughs>
<laughs> After month, one month but herkese mutlu yıllar. E, deneyin şansınızı abi. İrlanda çünkü fırsatlar ülkesi. Daha kolay bence Mal- Malta'ya göre veya Avustralya'ya göre daha kolay, daha avantajlı olduğunu düşünüyorum ama yani nereye istiyorsanız önce orayı deneyin, olmuyorsa buraya gelin. Hani burası çünkü Gerçekten fırsatlar yeri. Daha kolay. Tutunmak daha kolay. Hani İngilizce.
Geçiş daha yumuşak. Evet.
Ya biraz da İngilizce biliyoruz biz. Az çok. O yüzden dil konusunda da korkmamak lazım. Çünkü temelimiz var. Diğer dillere göre daha kolay geliyor. Çünkü ana dili İngilizce falan. İrlanda o yüzden bence olabilir. Denemek lazım.
Aynen. O zaman yine yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bassana Hüseyin, durdursana. Eldiven.